Evet çocuklar, dersimiz bitti, çıkabilirsiniz.
Ay hadi gel çıkalım.
Hadi. Ha, bunu aldım zaten.
Ya
Ne habersiniz kızlar?
kocişkom. İyiyim, sen nasılsın? Kocişkom mu?
Kocişkom mu? Ay tamam boş ver, hadi gel dışarı çıkalım, boş ver şu çocuğu.
Ay tamam hadi gel gidelim. Hadi. Ya ana nasıl kocişkom da. <laughs> Ben onu çok seviyorum. <laughs>
Ya tamam bir şey yok, boş ver, takma şu çocuğu kafana.
Tamam ben lavaboya gidip geliyorum.
Tamam. Burası boş mu, oturabilir miyim? Tabii ki.
Ya benim kocişkomla nasıl konuşursun? Bakalım seni en yakın arkadaşına şikayet edeceğim.
Ya bu aralar arkadaşım birazcık şey, anlarsın işte, üzülüyor her şeye. Tamam sıkıntı yok. Yani o kızın da bana böyle demesi biraz saçmaydı. Neyse benim gitmem lazım ama sana ondan önce bir şey söylemem lazım. Evet. Ben senden hoşlanıyorum. Bunu daha fazla içimde tutamadım. Affedersin ama senden hoşlanıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Çünkü ben de senden hoşlanıyorum. <gasps>
Ay tuvaletten geldim de nerede bu kız ya? Ne yapıyorlar bunlar? Hey sen niye onları çekiyorsun? Ya şöyle, şimdi senin yakın arkadaşın benim sevgilimden hoşlanıyormuş. Nasıl yani? Ben de ondan hoşlanıyorum. Evet, onunla sevgiliyim. Ben de onunla sevgiliyim. Benim bir plan yapmam lazım. Hemen gideyim canım arkadaşımın evine. Ben geldim. Bana bunu nasıl yaparsın?
Bana bunu nasıl yaparsın?
Asıl sen bana bunu nasıl yaparsın? Seni öldürürüm. Ben de seni öldürürüm.
Sadece hoşlandığın kişiyle bunları yaşadım diye bana bunları yapamazsın.
Benim ondan hoşlandığımı bile bile onunla çıkamazsın bir kere.
Tamam da senin zaten sen hoşlanıyorsun diye ben hoşlanamaz mıyım?
Hayır, sen benim en yakın arkadaşımsın. Hoşlansan bile bunu bana önceden söylemen lazım. Gizli gizli ona çıkman değil.
Zaten bu çıkma meselesini bilmiyordum. Sadece çocuğa ondan hoşlandığımı söyledim ve sonra o da benden hoşlandığını söyledi. Bunu neden bu kadar abartıyorsun?
Zaten çocuğun iki tane daha sevgilisi var. Yani sen bir de çıkınca üç tane sevgilisi oluyor çocuğun.
Artık seninle çıktığını mı düşünüyorsun? Diğer kız ona kodişkom diyor. Ve sen halen ona çıktığını mı düşünüyorsun? Bence çocuk seni kullanıyor.
Çocuk seni de kullanıyor burada mantıklı. 3, 2, 1, 1, 1, 3.
Aha, uyandık.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hadi al şu bıçakları.
Neden? Yine ne yapacağız?
Bize ihanet eden eski sevgilimizin yanına gidip onu öldüreceğiz. Onu ve karısını.
Evet, tabii ki de.
Onu ve karısını öldürelim. Hadi gel.
Hadi. Benimle evlenir misin?
Ya aşkım, tabii ki evlenirim.